Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Bazı sorular geliyor haklı olarak arkadaşlarımızdan. İşte emekli olan kardeşlerimizden, orada geçinebilir miyiz diyenler çok fazla soru soruyor. Bu konuda soru soruyorlar. Aslında onunla örnek olarak ben kendimi gösterebilirim ama fakat bazı herkesin kendine göre artıları ve eksileri var. Her şeyden önce bir kere yeni bir yere gelmek ayrı bir zor. <laughs> Yani ne olursa olsun yeni bir yere taşınıyorsun, yeni bir düzen kuruyorsun. Yani başka bir ortam sonuçta. Büyüdüğün yer değil, farklı bir yer. O bir sene zaten alışayım diye geçiyor. Fakat benim şöyle bir avantajım vardı arkadaşlar. Özellikle büyük şehirde doğup hani ne bileyim bir köy ortamında yaşamamış bir insanın durumu nasıl olur bilmiyorum. Biz evet Ankara'da doğduk büyüdük ama bizim şöyle bir durum vardı. Ankara'da yaşayanlar iyi bilir. Yani Ankara'nın ben Etimesgut ilçesinde ben büyüdüm yani. Etimesgut neydi arkadaşlar? Ta 90'lara kadar köydü ya. Yani bildiğiniz köydü yani. Buradan bir fark yoktu ki. 90'dan sonra bir furya başladı zaten. Binalaşma falan yani. 90'a kadar biz Etimesgut'ta yani 3 tane evdik yan yana. Gecekondu sistemi. Kapımızda tulumba. Bahçeden çıktığımızda her taraf tarla. Gelincik çiçekleri, papatyalar. Biraz ileride dere vardı. Giderdik balık yakalardık. Yani sonuçta buradan farkı yoktu. Belki biz onun özlemini duyuyoruz. Bilemiyorum yani. Ama benim görmediğim bir hayat değildi bu. Sadece ara verdiğim bir hayat diyebiliriz. Yani nedir o? İşte 16-17 yaşlarından sonra ta bu zamana kadar ara verdiğimiz bir hayat. Yani işte aşağı yukarı 30 yıl bir normal şehir içinde yaşamış gibi olduk. Yani benim kendi adıma bildiğim bir hayattı bu. Ve özlemini duyduğum bir hayattı. Tabii sevmek her şeyin başı. Yani sevmek her şeyin başı. Tabii kardeşlerimiz de bunalmışlar. Bana diyorlar, biz diyorlar köyde biz de yaşamak istiyoruz. Bir ev bulalım. Geçinebilir miyiz? Soruları çok geliyor. Ben geçen dedim hani imrendiğim <laughs> insanlarsınız diye. Hani en azından sabit gelir olan insanlar bir şekilde döner yani. <laughs> Yani 3000 lira bir yerden bir maaşım varsa, bir gelirim varsa o yani o derken ya bu tabii normal, orada ne yiyorsan burada da onu yersin yani. Ha, belki artı nedir? Şöyle gördüğünüz bahçede bir yer ekersin. Ha, biraz daha artıların olur. Yani hayat pahalı sonuçta. Ama nedir? Gene de gelir olan bir kardeşimizin risk boyutu azdır. Biz öyle miyiz? <laughs> Biz öyle değiliz. Biz de farklı. Bakın ben hiçbir şey saklamayacağım. Açık açık söyleyeceğim size yani. Neyse o yani. Sonuçta ben <laughs> bir örneğim yani bu konuda bir örneğim. Nasıl bir örneğim? Ben işte 3. yılımadayım şu anda ben. 2 yılı doldurduk. 3. yıla girdik. Yani 2 yıl önce dediğimizde cebimizde bizim, bunu bilin diye yani söylüyorum. Kendiniz artık nasıl yaparsınız bilemem ben. Yani benim elim topu topu 45 bin lira parayla geldim ben buraya. 45 bin.
Şöyle baktığı zaman <laughs> 2 sene önce iyi para falan gibi geliyordu. Öyle bir şey yok ya arkadaşlar. Vallahi değil yani. Geliyorsun. Bir de burada o zaman şey vardı. İlk daha yenisin ya, işte bir yıllık peşin kira. İşte kendine göre ufak tefek bir şeyler düzenliyorsun. Yani bir para akışın oluyor. Ben buraya geldim. Tabii arkadaşlar, burada asıl benim anlatmak istediğim olay şu. Belli bir şey kazanmak isteyen arkadaşlarım için. Ben ne yaptım buraya gelince? Ben arıcılığı sevdiğim için önce kovan aldım ben kendime. Dedim ki ben arıma bakayım. Sonuçta arası kalmayayım. Arı alayım ki arıyı burada çok olduğu için çok çabuk ulaşabildim. Arı kovanı aldım. 6 tane aldım. Kendim çoğaltırım diye. Gerek yok benim fazla almama. 6 tane aldım. Ondan yavaşça başlayayım diye. Fakat orada bir şey var. Arı öyle sıcak para getiren bir iş değil ki. Yani sezonluk bir iş bu. Sezonda kazanacağın parayı beklemeye kalkarsan bakıyorsun, hesaplıyorsun, sıkıntı var. Ne yapacaksın? Sıcak para lazım. Yani sonuçta bir sıcak paraya ulaşman lazım. Yani yeni yeni bir işe başlayacak arkadaşlar için de bir örnek aslında bu. Yani bir sıcak para olmadan çarkı döndürmek çok zor. Yani hazırla falan olacak gibi değil. Dedim ki bunu nasıl yaparız, nasıl yaparız? Yani sıcak paraya nasıl ulaşabiliriz diye. İşte benim o bir yıl dediğim süre, yani her gittiğin yerde şu da var. Tavuk alayım yapayım, hemen para kazanırım. Ya o belli değil ki, gittiğin yerde böyle bir şeye ihtiyaç var mı? Yani iş orada patlıyor yani. Onu bulman lazım zaten. Ha, bura onu götürdüğü için ben onu tercih ettim. Baktım. Hatta ben şey yaptım. Daha önceki videolarımda vardır. Renkli tavuklardan aldım. Renkli yumurtlayan var ya, yeşil mavi yumurtlayan tavuklardan aldım. Dedim değişik bir şey olsun. Bu bölgede yok yani. Olsa da belki parmakla gösterirsin. <laughs> Ne dediler biliyor musunuz bana? <laughs> Ben neyse tavuk aldım, büyüttüm, 6 ay sürdü. Yumurtlamaya başladı. Hani satayım dedim falan. Dediler ki biz bilmediğimiz şey yemeyiz. <laughs> Hadi bakalım buyur buradan yak. <laughs> Ya hiç böyle bir cevap beklemiyordum ben. Ben satarım falan diyordum yani. Ha, farklılık olsun dedim. Hani yumurta her yerde var ya. Ya bizdeki de yeşil mavi yumurta olsun. Önemli değil ya. Ben millet gibi 5 lira 10 liraya vermeyeceğim. Vallahi 2 liraya da vereceğim. <laughs> 1 liraya da vereceğim yani. Bak oraya kadar düştüm. <laughs> 1 liraya da vereceğim dedim yani. Hani vereyim de satayım bari. Yumurta sonuçta bu. Vazgeçtik. Hani internette var ya 5 lira 15 lira falan mavi yeşil yumurtalar. Baktık gitmiyor. Dedim bari 1 liraya var vereyim dedim ya. Vallahi satamadık. Satamadım ya. <laughs> Yani dediler ki biz bilmediğimiz şey yemeyiz dediler. Ya bu buraya için geçerli. Yani adamın umurunda değil senin mavin yeşilin. Yani ben diyor bilmediğim yemem diyor. Ya bak bu bir tespitti. <laughs> Yani 6 ay ben boşa bakmışım yani bunu. Sonra ne yaptım bunu? Yavaş yavaş sattım tavukları ya yani. Sattım. Elimde birkaç tane numune bıraktım yani. Sonra ya bu işte hani her tarafta ben de geldiğimde baktım herkesin bir tavuğu var. Hani bunu satsak kime satacağız dedim ben. Öyle düşündüm başta. Göremiyorsun ki yani bunu geldiğin aylarda göremiyorsun. Bunu yaşadıkça görüyorsun böyle. Baktım olacak gibi değil. Ben dedim normal tavuğa döneyim bari yani. Normal tavuktan devam edelim biz. Ya bir de dediğim gibi ben alışkınım. Biz eskiden de bakardık tavuklara yani.
Evet arkadaşlar, yayını biraz şey yaptım. İrfan abim geldi. Eski komşum, taşındı bu arkadaşımız. Maalesef beni terk etti. Nereden geliyorsun abi?
Muğla.
Buradan mı geliyorsun? Var mı çevirme yollarda?
Muğla'dan geldim. Var.
Çok mu?
İki yer. Geliş iki sefer çevirdiler.
Ha, şey var mı trafik? Çok yoğun geliş varmış falan diyorlar buraya Muğla'ya.
Yok be, o yok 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 o kadar.
Yok mu? Haberlerde çıktı.
Hayır.
Muğla'ya çok gelen var falan filan.
Ha ileriden gelen olabilir de Muğla'dan buraya gelen tabii ben Muğla'dan bu taraf.
Ha bu ha sen Ankara istikamet değil, sen ters istikametten geliyorsun.
Evet.
Hmm. İnsanlar şeyi merak ediyor İrfan abi. Diyorlar ki biz diyorlar büyük şehirden Muğla'ya gelsek, köye gelsek diyorlar.
Ha.
Nasıl diyorlar. Yani hem halkını merak ediyorlar. Rahat eder miyiz diyorlar. Ya şu, yani aydınlanmak istiyorlar.
Ben şahsen kendim memnunum.
Yani
Sen kendini geldin gördün yaşamlarımızı.
sen ha, ama sen de buraya yakınsın abi. Sen aslın nereliydin?
İşte. Muğla'nın ileri köyünden.
Ama sen Muğla'lısın sonuçta abi.
Evet, Muğla'lı.
Sen Muğla. Şimdi mesela İstanbul, Ankara neyse veya başka illerden.
Oğlar durulmaz bizim yanında ya.
He?
Muğla var ki oğlar durulur mu ya?
Değil mi? Bura daha iyi yani.
Tabii canım.
Burayı değil mi abi?
Bunu dört mevsim yaşayabiliyorum.
Değil mi? Ama
Sonra beton yoğun değil, yeşillik, her şey.
şimdi ben geçen dedim ki burada. Bak ben yüzüne söyleyeyim sen. Bu İrfan abi benim çok sevdiğim bir abim. <laughs> Biz kardeş gibiyiz. <laughs> Ben dedim ki arkadaşlara mesela kahveye gidiyorum dedim. <laughs> Verip veriştiriyorlar dedim. <laughs> Yani o normal dedim ama insanlara iyidir dedim. Ekmeği yenir, su içilir, çay içilir dedim. Ama mesafede koymak lazım dedim. Doğru mu abi?
Tabii.
Değil mi abi? Beş parmağın beşi bir mi İrfan abi? Değil değil mi? Değil değil mi abi? Gene de merak ediyorlar abi. Yani gelelim mi, gelmeyelim mi?
Gelip gömleğini tercih ederim.
Gelsek nasıl?
Başka bir şey değil mi?
Kiralık bulmakta çok zorlanıyorlar.
Evet. Şimdi gelen zaten geri dönesi gelmiyor artık. Öyle ola ola boş yer kalmıyor ya.
Kalmadı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu virüs muhabbetine çok ciddi bir talep olmuş. Dolayısıyla yer bulmak isteyen arkadaşlarımızın işi biraz zor.
Gerçekten zor.
Zor yani.
Zor.
Ama Allah'tan fiyatlarda falan oynayan yok. Fiyat normal yani. Değil mi abi?
Fiyat bundan 5 yıl öncekinin 100 katladı.
Yok yok. Yok o 5 değil. Şimdi yani bugün güncel.
Ha, şu anda ben kiralar çok bilmiyorum yani.
Ha, bilmiyorum değil mi?
Bilmiyorum.
Hmm.
Kira ilişim olmadığı için ona bir şey diyemem.
Ha, evet. İrfan abi bizde burada bir bahçeye bakıyor. İşte o bahçe sahibi evini de veriyor. Maaşını da veriyor. Oh ne güzel İrfan abi iş. <laughs> Ben de yapacağım da arkadaşlar ben anlamıyorum. Yani ben o işi anlasam vallahi İrfan abi işini yap. Ya ne yapıyor? İşte traktör kullanacaksın. İşte efendim ne yapıyordu?
İlaçlama, işçi bulacaksın, tel yapacaksın.
İlaçlamasını anlayacaksın. He, işçi bulacaksın. Yani sonuçta o alet edevatı kullanman gerekiyor. Biz traktöre arkasına gaz ayağını takıp da çekmeyi bilmiyoruz ki.
Tabii ki, tabii ki. Çivti var, çivti var.
He, biz bilmiyoruz. Çiviti var diyor. Biz anlamadığımız için biz o işleri alamıyoruz. Vallahi mesela İrfan abi gibi işten anlayan insanlar burada aç kalmaz. Doğru mu abi?
Mümkün mü ya? Mümkün mü?
Mümkün değil. İş de bulur, aç da bulur. Çünkü bahçe sahiplerinin işini görmen için anlaman lazım.
Elini bir makas alacaksın.
10 ay hiç boşluksuz iş yaparsın bu yerde.
Duydunuz mu arkadaşlar bak. Eline makas alacağım. Budamayı diyorsun değil mi abi?
E tabii canım, tabii.
Budamayı diyorsun. Budamayı.
Görüyorsun yani hiç.
He.
Aşağı yukarı 12 ay çalışan da var da 10 ay kesin çalışırsın.
Evet. Evet.
Ha o bittikten sonra narenciye kesin var.
İş bitmiyor.
İstedikten sonra iş bitmez. 12 ay iş var burada.
Yani başka şehirden gelenler de iş verirler mi diyorsun?
Yahu ben ne dedim?
Yiyemeyeci ver.
Neyi veremezsin ki?
Yiyemeyeci. Ve niye vermesinler? Yeter ki anlasın işte.
Tabii canım.
Ha arkadaşlar bizim
Ben bilmiyorum diye elini koyunu sokarsa olmaz.
Ha aynen öyle.
Her şeyi yaptın mı iş çok.
Çalışacak. Tavuk yapayım işte yumurta satayım diyorlar.
Ama onu bir yer bulursa olur. Ne olmasın ki?
Değil mi? Doğru.
Tabii ki.
Satacak yer yani. Mesele bu.
Pazarını bulmayık.
Ben diyorum ki önemli olan çevre.
Pazarını bulmayık. Pazarını bulduktan sonra yapamayacak bir şey.
Benim gibi değil mi abi mesela?
Pazar.
Arkadaşlar ben buralı oldum, buralı. <laughs> Üçüncü senedeyim. <laughs> Ben şimdi kahveye gidiyorum, diyorum ki arkadaşlar diyorum 3. seneye girdim diyorum. Artık diyorum ben buralı oldum mu diyorum. Yani bana diyorum ruhsat veriyor musunuz diyorum. Ben de konuşabilir miyim diyorum. Dur dur diyorlar. 5 yıl doldurmadan <laughs> konuşmayacağım diyorlar. <laughs> Yani hala ben tamam biraz ruhsatım var da yarım benimki yani tam değil. Yarım ruhsatlı.
Ben 12 yıl olmuş buraya ancak konuşabiliyorum daha.
Ama sen Muğla'lısın abi ya. Sen gene Muğla'sın. Sen ilçeyi değiştirmişsin. Yani siz gene buralısınız yani. Ama işte dışarıdan gelip buraya adaptasyon, ben sorun hiç yaşamadım. Ben ilk arımı da işte İrfan abiden aldım. İrfan abi bizim yan komşu burada. Ondan almıştım arımı da. Öyle devam ettik gittik arkadaşlar. Sonra tavuğa girdim. Tavukta da arkadaşlar işte böyle eş dost sayesinde yavaş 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 başladım. Ufak ufak başladım. O duydu, o duydu. Tabii birden olmuyor bu. Yani birkaç aylar geçiyor. Yavaş yavaş derken çevrem oluştu. Arkadaşımın dükkanında tezgah açma falan işi deyince ben artık normal şeyi döndürüyorum. Hani satacağım yerim de var, çevrem de var. Halledebiliyorum. Her şey çevreyle oluyor. Bilinmekle biraz da güven tabii çok önemli. Güvenle oluyor. Üstüne de bak İrfan abi de gelince iyi oldu. En azından burada o da kendisi de buralı. Sonuçta Muğlalı da o başka ilçesinden buraya geliyor. Böyle güzel dostluklar burada çok iyi arkadaşlar. Burada dostluklar gerçekten iyi. Sen iyisen herkes iyi. Öyle mi İrfan abi? Sen iyisen iyi yani.
Tabii ki canım. Tabii ki, tabii ki.
Sadece şey değil mi abi? Bazılarını hiç sevmiyorsunuz. Bazılarını hiç sevmiyorsunuz. <laughs>
Evet. Maalesef. Ve biz yaştan dolayı biz iki canım yaşlandık artık.
Bazı... Öyle ondan mı diyorsun abi? Ha.
Yaş 55 olmuş. Eğilmesi ağacın dibine zor geliyor ben.
Değil mi? Doğru. Doğru söylüyorsun.
Belde ağrı, bacak ağrı.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Zamanında yıprattık kendimize.
Evet. Ama arkadaşlar adapte olmakta sorun yok. İnsanları iyi arkadaşlar. O konuda da sıkıntımız yok. Dediğim gibi buraya asıl Gelirken yine de belli bir gelir olan kardeşlerimizin gelmesini ben daha doğru biliyorum. Ben bir risk aldım geldim. Ama
Meslekli birisi gelse olsa daha güzel iş yapar yani. Daha tez kalkar.
Ama burada hep narenciye bahçe işi sonuçta. Yapacağı iş o.
Bahçede olur.
Bahçe değil mi? Başka ne yapacak?
Mesleği olan da iş bulur burada.
Meslek mesela.
Ya marangoz da olur, tamirci de olur. Her şeye yani.
Ha, o anlamda diyorsun. Ha, o anlamda diyorsun.
Tabii canım. Meslek dedik mi yani.
Ha, hepsinden yani. Sanat olsun diyorsun yani.
Tabii ki.
Ha. Yani sonuçta arkadaşlar böyle bir olay. Her şey nasip kısmet ama sabır ve biraz da dayanma gücü olacak. Yani cebinde parasız olacak gibi değil. İlla ki bir yıl seni taşıyacak bütçen olacak. En azını söylüyorum, bir yıl. Ama dediğim gibi belli bir gelir olan kardeşimiz için de isterse
Bir yıl olur, bakarsın 6 ay dolu, çevreye tutuşunu bağlı.
tabii.
Böyle oluyor bağlası canım.
Tabii ama sağlam alsın diye diyorum. Hani cebinde biraz parayla gelmesi doğru olan yani.
Tabii ki, tabii ki. Kendini tam tanıtmaz, çevre tutmaz. Bir sene değil, iki sene de zor bulur.
Tabii.
O da var.
Doğru, doğru. Tabii. Sevmek ve sevilmek.
Tabii ki, tabii ki.
Mevzu bu yani. İşte bak. Mesela arkadaşlar ben işte dedim ya kuluçka makinem var.
Geldik de en kısa zaman seninle tanıştık.
Evet, evet, evet. İrfan abi bile bana yumurta getiriyor civciv çıkarmak için bak. İşte böyle çevre bu çevre. <laughs>
Oradan geldik biz.
He, çevre yani.
<laughs>
Ben de bal yoktu mesela. İrfan abi de arıyorum, abi var mı? Hemen satıyorum ben. Yani paslaşıyoruz. Yani böyle şeyler var. İrfan abi de zeytinyağı vardır. Var mı abi zeytinyağı?
Var.
Bakın zeytinyağı kendi bahçesinden arkadaşlar. Kendi bahçesinden topluyor, kendi sıktırıyor. Zeytinyağı da güzel.
İlaç kesinlikle görmez.
İlaç kullanmıyor.
Kesinlikle.
Kendi ağaçlar yani. Yani İrfan abi çalışıyor yani arkadaşlar. Para çok adamda. Bahçe falan filan, maaş maaş. Emekli de var ha bunda. Bunlarda para çok. <laughs>
<laughs> Hadi ya.
Allah daha çok versin abime. Ondan sonra bahçeden, kendi bahçesinden değerli kardeşim zeytinyağı, ha kargo ne tutar bilmiyorum arkadaşlar. Kargo çok tutar onu bilmiyorum. Ama isteyen olursa da bana söyleyin. İrfan abiden alır yollarız. Hiç sıkıntı değil yani arkadaşlar. Orijinal zeytinyağı arkadaşlar. Kesinlikle şey yok.
Evet, o kesin canım.
Öyle ellenmiş değil tabii canım ya.
Sen kendin bilin benim yani canım.
Tam kendi ağacından süzülmüş orijinal zeytinyağı arkadaşlar ya. Zaten yerseniz onu yiyin yani. O şeyden, fabrikadan çıkıp konsantreyle.
Bunun katkısı herhangi bir şeysi kesinlikle hangi tahlil giderse gitsin.
He. Hı hı hı. Kendi bahçesinden, he, kendi bahçesinden arkadaşlar.
Andım açık yüzüm patlayalım. Olay bu.
Uzun sürdü arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım videoyu. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.